Gezgin Öğretmen bugün Antalya'da Kahramanmaraş'ın yöresel lezzetlerinden olan dövme kırığıyla yapılan pıtpıt lepesi tarifini vereceğim sizlere. Pıtpıt lepesi çok harika besleyici bir lepedir. Videomuz ilerledikçe malzemelerimizi de söyleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir su bardağı dolusu dövme kırığını doldurduk. Tam ölçü bir su bardağı dövme kırığı. Şimdi bunu bu kaba aktaracağım. Dövme kırığını sudan geçireceğiz, yıkayacağız temiz olması için. Daha sonra da dövme kırığımızı haşlayacağız. Haşlandıktan sonra da pıtpıt lepesi yapmaya devam edeceğiz. Gezgin Öğretmen Kahramanmaraş'ın yöresel lezzetlerinden olan pıtpıt lepesini yapacak bugün. Süper bir tarif olacak. Evet, gördüğünüz gibi dövme kırığımızı güzel süzgeçte yıkıyoruz. Tozla kalmasın diye. Bu önemli çünkü. Biraz sonra bunu haşlayacağız. Akıllı pişiricide haşlayacağız. Evet, dövmemizin suyunu koyduk. Haşlamak için gördüğünüz gibi. Burada haşlayacağız. Evet, yıkamış olduğumuz dövmeyi kazana doldurduk. Evet, suyunu da dövmenin üstüne geçecek şekilde ayarladık gördüğünüz gibi. Bu böyle haşlayacağız. Şimdi kapatacağız. Evet, gördüğünüz gibi akıllı pişiriciyi 5 dakikaya ayarladık. 5 dakikada bu haşlanacak. Bir tane kuru soğanı doğrayacağız şimdi pıtpıt lepesi için. Ondan sonra bunu tereyağı, salça ve pul biberle kavuracağız. Soğanları kıyıyoruz, doğruyoruz. Pıtpıt lepesi için bir adet de yeşil biber doğradık soğanın yanına. Bunları kavuracağız. Bırakıyoruz. Şöyle.
Bunu tereyağı, salça, pul biberle kavuracağız kızarana kadar. Evet, gördüğünüz gibi kazana bıraktık. Şimdi tereyağı ve salça, pul biber ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir kaşık tereyağını kazana bırakıyoruz. Bunu kavuracağız. Soğan ve biberi. Şimdi salça. Evet, gördüğünüz gibi soğanla biberimizi pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Yazdan yapmış olduğumuz bir kaşık yemek kaşığı biber salçasını da koyuyoruz. Pembeleşen soğan ve biberin içine. Evet, Kahramanmaraş'a özgü ipek pul biber atıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da gördüğünüz gibi. Bu da yöresel biberlerimizden. Şimdi bunu hafifçe kavuracağız. Gördüğünüz gibi dövme kırığımızı haşladık. Mükemmel bir şekilde pişmiş görünüyor. Şimdi bunu kavurduğumuz soğan ve biberin içerisine katacağız kazana. Pıtpıt lepesi pişmeye devam edecek. Evet, pıtpıt lepesini pişirmeye devam ediyoruz. Yine Kahramanmaraş'a özel yöresel yiyeceklerden olan bir kase tarhanayı da haşladığımız ve kavurduğumuz şeyin içine atıyoruz kazana. Bunu da pişireceğiz. Bu vermiş olduğum pıtpıt lepesi tarifi 4 kişilik ölçüdür. Bir yemek kaşığı kadar da tuz atıyoruz. Evet, tuzunu da attık. Yemeğimiz, pıtpıt lepemiz pişmeye devam ediyor. Mükemmel bir lezzet. Bu hastalara şifa, yaşlılara, özellikle bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Hastalıklara karşı koruyor bu pıtpıt lepesi. Çok yöresel bir lezzet. Evet, tarhanamızı da karıştırdık malzemelerle birlikte. Pişmeye devam etsin. Evet, pıtpıt lepemiz karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Görüntü süper oldu. Kahramanmaraş'ın yöresel lezzetlerinden biri bu. Pıtpıt lepesi.
Evet, pıt pıt lepemiz pişti, hazır. Servis ettik tabağımıza. Özellikle bağırsaklarında problem olan kişilere çok faydalı. Yine zayıflamak isteyen insanlar bunu bol miktarda yiyebilirler. Ekmeksiz yenilebilecek bir lepe bu. Gerçekten zayıflamaya da yardımcı oluyor. Özellikle bağırsak problemlerinde çok faydalı olduğu söylenmektedir. Yani bunu Kahramanmaraş'ta yöresel yiyeceklerden biri bu. Pıt pıt lepesi olarak bilinen lepe bu. Harika, gördüğünüz gibi malzemeleri görüyorsunuz. Dövme kırığı var içerisinde. Soğan var, yeşil biber, biber salçası, tuz, tereyağı, bir de Kahramanmaraş'ın yöresel yiyeceklerinden yine tarhanayı kattık. Başka hiçbir yabancı madde yok. Gerçekten doğal bir yiyecek. Özellikle sağlıklı olması için, sağlıklı olduğu için bu videoyu hazırladım. Gerçekten doğal bir yöresel lezzet. İnsanlar öğrensin bunu. Diğer izleyicilerimiz de öğrensin diye videoyu hazırladım. Pıt pıt lepesini eşim bugün ilk defa pişirdim, yedi. Lezzetine bayıldı gerçekten. Eşim beğendiği için yiyen insanların hepsinin beğeneceğini biliyorum. Gerçekten mükemmel bir lezzet olmuş Gezgin öğretmenim dedi. Dediğimiz tarif 4 kişilik. Yanında kıştan yaptığım biber turşum da hazır burada. Yanında soğan var, ayranımız var. Biber turşum da mükemmel. Pıt pıt lepesinin yanında harika gider bu. Mükemmel bir lezzet. Pıt pıt lepesine bir de şöyle kaşıkla bakayım. Tarif nasıl olmuş? Süper süper, tereyağıyla pişirince de mükemmel bir lezzet. Hiç siz pıt pıt lepesi yediniz mi? Eğer yemediyseniz gel.